Merhaba, şimdi sizlere hatasız kul olmaz şerbetli tatlısı yapacağım. Bunun için öncelikle 3 su bardağı şekerle 3 su bardağı suyu karıştırıyorum. Orta ateşte böyle karıştırıyorum. Şerbetimi karıştırdıktan sonra içerisine bir dilim limonu suyunu öncelikle böyle sıkarak sonra da kabuğuyla birlikte içerisine atıyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başlayınca 10 dakika bekliyorum. 10 dakika doldu, kapattım. Şimdi de soğumaya aldım. Sonrasında da kabıma 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 125 gram tereyağı ekledim. Bunları spatula yardımıyla karıştırıyorum. Hamurumuz hazır. 28 adet. Cevizimiz hazır ve fındığımız da hazır. Şimdi bunu böyle parçalara ayırıp borcama dizmek kaldı. Tarif pişti. Şimdi de şerbetini çekmesini bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.